E, masum insanları öldürmeye teşebbüs ediyor ki e, evet çok ağır yaralılar da vardı aralarında.
Katletmeye çalışıyor tabii, yaralamaya çalışıyor.
Bunu çocuklar neden yapar? Neden bunlar çoğaldı? Bu bugün ülkemizde oldu ama dünyada da biz bu haberleri çok fazla alıyorduk.
Örneklerini gördük, evet.
Birazdan bunu da konuşalım. Ama şimdi e, şununla başlayalım eğer dilerseniz hocam. Üniversite sınavları sonuçları açıklandı. İşte isteyen istediği yere bazen girdi bazen giremedi. Burada ailelerin duruşu çok çok önemli. Ne diyorsunuz hocam bu konuda?
Aynen. Aileler doğru konumda dururlarsa, koordinatlarını doğru belirlerse çocuğumuz da o e, navigasyonlar, navigatörler aracılığıyla, bunlar tercih danışmanları olur, eğitim danışmanları olur, dershaneden ya da okuldan öğretmenler olur, sosyal çevresi olur.
Hı hı.
İnanılmaz e, büyük bir e, şaşkınlık içindeler. Hangi üniversiteye gitsem veya seçtiğim üniversite ya da tercih ettiğim üniversite çıktı ya da çıkmadı. Acaba gidersem orada ne yapacağım? Ailemden uzakta mı kalacağım, yakında mı? Kim bana destek olacak? Acaba başaracak mıyım? Hem bir sevinç var, hem bir telaş var, hem bir kaygı var, hem bir heyecan var.
Hı hı.
Hepsini bir arada yaşıyorlar. Hayatlarının en önemli dönüm noktasındalar. O e, geçiş yolları üzerindeler. Çünkü bazen ters yola veya yanlış yola girdiğimizde nasıl saatler kaybedebiliriz veya e, bir yere geç kalabiliriz. Çocuklar da hayatı kaçırma endişesi içindeler. O yüzden bu yayın çok kıymetli. Onlara bir pozitif enerji gelsin. Yeni tercihlerinde onlara muvaffakiyetler, başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yalnız orada aile baskısıyla, eğer ailenin bir hayalini gerçekleştirme amacıyla bir mesleği, bir branşı, bir üniversiteyi, bir şehri seçmişlerse veya ikinci tercihlerle, biliyorsunuz bir tercihten sonra ikinci yerleştirme şansı bize Ağustos sonu gibi bekliyor.
Evet. Hı hı. Doğuyor, evet.
O, o yüzden de orada da durup düşünmeleri, bir ömürlük karar vermeleri gerekiyor.
Tabii. Bütün hayatını kapsıyor.
A, aynen ailelerde ben doktor olamadım, mühendis olamadım, bari çocuğum olsun diye değil de çocuğum bu mesleği bir ömür yapacak. Hani meşhur bir söz var ya, eğer sevdiğiniz işi yapıyorsanız hiçbir zaman yorulmazsınız diye.
Çok doğru.
Hani fiziken yorulsak da yatarız, kalkarız, dinlenmiş oluruz. Ama istemediğimiz bir işi yaptığımızda tüm hücrelerimize, ruhumuzun derinliklerine kadar ahlar, vahlar, keşkeler ve kendimizi gerçekleştirememeler çok ağır bir yorgunluk yapar. O yüzden demek istediğim, aileler doğru yerde daha objektif, daha böyle yönlendirici olmadan çocuklarına akışa sadece eşlik ederek bugünlerde tebessümle telaş, baskı, laf sokma, psikolojik telkin vermeden, hani yönlendirici, onların doğru yolu bulmalarına sorular sorarak, işte o şehre gitsen nasıl bir hayatın olur ki gidersen biz arkandayız. İkincisi, burada bizim yanımızda okursan yine yanındayız. Biz koşulsuz şartsız seni evladımız olduğu için seviyoruz ve yanındayız ve destekçiniz.
Hı hı. Yanındayız. Doğru. Çok önemli. Hı hı.
He, artı bir sevdiği veya istediği ya da hayalindeki bir mesleğe gitmiştir, başarmıştır, kazanmıştır. Aileye artı bir gururdur. Bu artı bir onurdur. Ama e, o kendi tercihini yaparsa da bir onursuzluk, bir aileye ihanet etmemiştir. Kesinlikle yolunda ilerliyordur. Bizim zaten ebeveynler olarak istediğimiz, sonuçta ben de bir ebeveynim. Ee, ebeveynlere buradan sesleniyorum. Biz koşulsuz şartsız evlatlarımızı seviyoruz. Kendi elleri ayakları üzerinde yürüsünler istiyorsak, kendi kendine hayat mücadelesini başarsın istiyorsak, biraz onları aynı bu wireless e, bağlantı gibi gönülden kalpten bağlı olalım ama biraz salalım onları ki bakalım ne yapıyorlar. Çünkü biz zaten buradayız ve her an yardıma madden ve manen hazırız ve destekçiyiz ve seviyoruz. Çoğu aile e, çocuğuna bağımlı olduğu için aynı madde bağımlısı ya da oyun bağımlısı ya da başka bir türlü bağımlılık gibi çocuğu uzağa gittiğinde sanki yok olacak zannediyor.
Hı hı.